<clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Evet kardeşler, Allah Azze ve Celle biz kendisine ibadet etmek için, bizi kendisine ibadet etmemiz için yaratmıştır. Kul bunun şuurunda olduğu zaman kul daima Allah Azze ve Celle muhtaç olduğunun bilincinde de olacaktır. Dolayısıyla kul Rabbine dua ettikçe nimetini artıracaktır. Allah Azze ve Celle madem ki bir annenin çocuğuna olan merhametinden daha merhametli ve kendisi de bunu garanti ediyor. Onlar iman etseler, takva sahibi olsalar biz gökten ve yerden berekatin mines semai vel ard. Yerden ve gökten bereketleri açacağız. Velakin kezzebu feakhadnahum bima kanu yeksibun. Yalanladılar, yalanlamalarıyla da biz onları yakaladık. Başa bela geldiği zaman insan Allah Azze ve Celle yalvarıyor. Ama bela gelmediği zaman derler ya, vur patlasın çal oynasın hesabı. Kimsenin ne Allah dediği var, ne peygamber dediği var, ne Kur'an dediği var. İçinde yaşamış olduğumuz toprak hakiza, Arap ülkelerine bakmaya gerek yok. İnsanın başına felaket geldiği zaman bağırır, çağırır, ağlar. Ama sevindiren bir şey geldiği zaman şımarıklığından önünü alamazsın. İnnel insâne hulika helû'a. İnsanoğlu helû olarak yaratılmıştır. İzâ messehu şerru cezû'a. Kendisine bir sıkıntı dokunduğu zaman feryat eder. Kendisine bir hayır dokunduğu zaman da alıkoyar insanları. Bir şey vermemeye çalışır. İllel musallin. Namaz kılanlar böyle değildir. Ellezîne alâ salâtihim dâimun. Ki onlar namazlarında daimidir. <clears throat> Allah Azze ve Celle bize daima şunu hatırlatır. Der ki Rabbi enni mağlul Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Kamer suresinde Rabbimizin belirttiği, ey Rabbim ben senin bana, Kasas suresinde ben senin bana vereceğin nimetlere muhtacım. Şuayb Aleyhisselam lisanıyla Allah Azze ve Celle bize Kur'an'da bunu bu şekilde belirtiyor. Biz de aynı şekilde dua edeceğiz. Ey Rabbim senin bize vereceğin hayra muhtacız. Ne gibi hayırlar varsa hepsine muhtacız ya Rabbi. O hayırlardan bizleri mahrum eyleme. Yani insan Allah Azze ve Celle dua edecek. Israrlı bir şekilde ve iştiyaklı ve tam kendisini ibadeti ve duaya vererek Rabbinden isteyecek.
Bakın hadisi kutsi'de, Sahih Müslim'de geçen hadisi kutsi'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer Gıfari'nin rivayet etmiş olduğu hadis kutsi'de Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum dallun illa men hedeytuh. Ey kullarım, hepiniz dalalettesiniz. Benim hidayet verdiğim müstesna. Festehduni yehdikum. Benden hidayet isteyin de ben de size hidayet vereyim. Ya ibadi kullukum cai'un illa men at'amtuhu. Benim doyurduklarımın dışında herkes açtır. Festat'imuni at'imkum. Benden yemek isteyin, ben sizi yedireyim. Ya ibadi kullukum arin illa men kesevtuhu festeksuni eksikum. Ey kullarım, benim giyindirdiğimin dışında herkes çıplaktır. Benden giyinme isteyin, ben de sizi giyindireyim. Hiç elbise giyerken böyle bir şey düşünüyor muyuz? Yani Allah Azze ve Celle bana bu elbiseyi vermemiş olsaydı ben bunu giyemezdim. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu dualardan birisi. Elhamdülillahillezî kesani hâzâ ve razakanihi min gayri havlin minni ve lâ kuvvetin. Ne demek? Bana bu elbiseyi hiçbir güç ve çaba sarf etmeden veren ve bana bunu rızıklandıran Allah Azze ve Celle hamdolsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu dualarında söylerdi, elbise giyindiğinde bu ifadeyi kullanırdı. Bu nedir? Daima Allah Azze ve Celle'ye muhtaç olduğu şuurunda olan bir insanın yapacağı bir dua şeklidir. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin tüm hazineleri Allah Azze ve Celle'dedir. Nimetlerin en önemlisi hidayet olduğundan Allah Azze ve Celle hadis-i kutsi'de böyle başlıyor. Ey kullarım, hepiniz dalalettesiniz, benim hidayet verdiğim müstesna. Sonra hepiniz açsınız, benim yedirdiklerim müstesna. Allah Azze ve Celle hadis-i kutsi'de böyle nimetlerini hatırlatıyor. Nimetleri bizler de zikretmemiz gerekir. Çünkü zikrettiğimiz zaman, çünkü Allah Azze ve Celle ki وَاَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّث. Rabbinin nimetinden bahset. Rabbinin nimetini anlatacaksın. Rabbim bana bu nimeti vermeseydi ben bu hale gelemezdim. Rabbimize hamdü senalar olsun diyeceksin. Kendini övme değil. Hangi nimete sahipsen ondan dolayı Allah Azze ve Celle'ye ne yapacaksın? Hamdü senalar edeceksin. Leyse beynel abdi ve beyne rabbi tarikun akrabe ileyhi minel iftikar. Sehl bin Abdullah et-Testuri şöyle der. Kulun Rabbi ile arasında kulun Rabbine muhtaç olmasından Rabbine daha yakın olabileceği hiçbir şey yoktur. Kulun Rabbi ile arasında kulun Rabbine muhtaç olmasını hissetmesinden daha yakınlaştıracak bir şey yoktur. Bunun belirtisi de dediğimiz gibi kulun Allah Azze ve Celle yapacağı duadır, dua ile olacaktır. Ene inde zanni abdi bi. Ben kulumun zannı üzereyim buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ve ene ma'ahu izâ da'ani. Kulum bana dua ettiği zaman ben kulumla beraberim.
Onun için hadis kutsi'de yine hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Tearraf ilallahi firraha ya'rifke fişşidde. Bunu bir düstur olarak bilmemiz gerekir. Toparlayacak olursak bunu aklımızın bir köşesine yazmamız gerekir. Bolluk anında Allah Azze ve Celle'yi tanı ki Rabbin de seni sıkıntılı halinde tanısın. Bolluk anında sıkıntın olmadığı zaman Rabbini hatırla, bil ki Rabbin de seni sıkıntı anında tanısın. Yani Rabbin Azze ve Celle de sıkıntıya düştüğünde hemen sana bir çıkış kapısı yaratsın. Rabbim Azze ve Celle daima kendisine muhtaç olan kullarından, muhtaç olduğu şuurunda olan kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle bizim üzerimize göndereceği tüm hayırlara muhtacız. O hayırlardan hiçbirinden bizleri mahrum eylemesin. Rabbim Azze ve Celle bizi ve zürriyetimizi kendisine kul olarak yaşamayı nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de ümmet olmayı nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle ümmet Muhammed arasına birlik, dirlik, meveddet, muhabbet ilka eylesin. Müminlerin arasına fitne, firar ve nefret gibi bir duygular asla vermesin. Rabbim Azze ve Celle kendi yoluna sebat eden müminlerden eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin ve akimisselam.